Peki bugüne kadar gerek biz yöneticiler, gerek TFF, 3 yıldır kulüp başkanlığı yapıyorum. Hiç kimseye bir eğitim verdiler mi? Hiç kimseye bir seminer verdiler mi? Bizler futbolcuları çağırıp böyle bir şey yaparsanız bu suçtur dedik mi? Bahis oynayıp müsabakaya etki etmek ile bahis sıradan bir oyun oynamak arasındaki farkı da anlatmak gerekir. Bu çocukların isimleri çarşaf çarşaf yayınlandı. Bunlar şike yapan, bunlar maç satan, bunlar ahlaksızlık yapan olarak lanse edildi. Bu kadar kolay olmamalı. Bunların içerisinde gerek hakemlerde, gerek futbolcularda gerçekten bunu bilmeyerek yapanlar, gerçekten bunu bonus olarak oynayanlar, canlı maç izlemek için oynayanlar, bunun gibi çok çok fazla şeyler var. Bunlar doğru araştırılmadan böyle hızlı bir şekilde bu kararın verilmesinin doğru olmadığını. Eğer 8 bahis şirketinden ikisindeki verilerle siz sadece 1025 futbolcuyu bulduk ki bunlar normal yazışmayla elde ettiğiniz. Bu veriler ile bir operasyon yapıyorsanız eksik yapıyorsunuz. Sizin geri kalan 6 firmanın da verilerini almanız gerekir.